Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle sekizinci sınıf matematik kitabımızın kırk sekizinci sayfasını çözümleyeceğiz. Yukarıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur demiş yirmi dördüncü sorumuzda. Bakıyoruz arkadaşlar. Çift kuvvet olmadığı için tek kuvvet eksi olması lazım. Bunun direkt yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yanlış. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edelim. on üzeri eksi iki var. Şurada da on üzeri sıfır varmış gibi düşünelim. Sayımız görüyorsunuz arkadaşlar ne oldu? iki küçüldü. O zaman bu değer iki basamak kayarak virgülümüz büyüyecektir ve beş yüz on dokuz olacaktır. Burası arkadaşlar doğrudur. Üçüncü soruya bakıyorum. Üçüncü maddeme. ikinin karesi dört, üçün küpü yirmi yedi ve beş sayısı var. dört kere beş yirmidir arkadaşlar. yirmi ile yirmi yediyi çarptığım zaman beş yüz kırk sonucunu elde ederim. Bu da doğru oldu arkadaşlar. Yani cevabımız iki ve üç A şıkkı çıkıyor. Peki neden dördüncü maddemiz yanlış? Ona da bakalım. ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti ikinin altıncı kuvveti yapar. ikinin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti ikinin altıncı kuvveti yapar. Bunları arkadaşlar çarptığımda üstler toplanır. iki üzeri on iki yapması gerekirken iki üzeri dokuz yazmış. O yüzden yanlıştır. Geçtim yirmi beşinci sorumu arkadaşlar. Bir bilgisayar programını klavyeden bir sayı girildikten sonraki işlemler zinciri aşağıda verilmiştir. Birinci adım programa sayıyı gir. Girilen sayının dördüncü kuvvetini al. Mesela bir x girdik. X'in dördüncü kuvvetini aldık. Dördüncü kuvveti tek doğal sayı ise beşinci adıma git. Yani tek doğal sayı bulana kadar devam edeceğiz. Değilse dördüncü adıma git. İkinci adımda bulunan sonuçtan girilen sayının karesi çıkarılır. Şimdi arkadaşlar ikinci adımda ne bulunmuştu? X üzeri dört bulunmuştu. Girilen sayının karesini çıkartacağım. Yani şöyle bir işlem yapacağım. Bakalım bize sayı olarak neyi verecek? Bu e, programa klavyeden girilen sayılar yukarıda verilmiştir arkadaşlar. Birinci ekranda yazacak sonuç ile ikinci ekranda yazacak sonucun toplamı kaçtır? Şimdi biz öncelikle üçün arkadaşlar dördüncü kuvvetini alıyoruz. üç üzeri dört seksen birdir. Tek doğal sayı ise beşinci adıma git. Ekranı sonuca yazıyoruz arkadaşlar. seksen bir oluyor sonucumuz. Peki eksi dördün dördüncü kuvveti kaç yapar? Tekrar programa sayımızı girdik. Ne yaptı arkadaşlar? Burası dördün dördüncü kuvveti arkadaşlar. iki yüz elli altı sayısını iki yüz elli altı şöyle dördü dört defa yazıp çarparsam şura on altı, bura on altı, iki yüz elli altı sayısını yapıyor ve pozitif artı iki yüz elli altı sayısını yapıyor arkadaşlar bir de. Çift kuvvet çünkü. Peki bu sayı çift midir? Evet. Bundan girilen sayının karesini çıkarmamız isteniyor. Yani şu karesini alalım arkadaşlar. Ne yapar? dördün karesi on altı. on altı çıkardığımda çıkan sayımız iki yüz kırk olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar şöyle dördüncü adıma git demiş. İkinci adımda bulunan sonuçtan girilen sayısını çıkar demiş. Şimdi çıkardıktan sonra bir adıma gitmeyi belirtse burada soru daha kaliteli bir soru olabilirmiş ama sanki burası direkt çıkan sonuç gibi düşünebiliriz. iki yüz kırk ve seksen bir sayılarının bizden toplamını istiyor. O da üç yüz yirmi bir yapacaktır. Cevabımız Denizli arkadaşlar. yirmi altıncı sorumuza bakalım. Sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada bilimsel gösterimi şuraya kadar taşırız. Şimdi burada virgülümüz sol tarafa kayıyor. Kaç basamak kaydı toplamda? on iki basamak kaydı. Yani on üzeri on iki şeklinde yazacağım. Başa da üç virgül yedi olacaktır. Yani cevabımız arkadaşlar Denizli şıkkı olacaktır. Ve böylece kırk sekizinci sayfamızın da sonuna geliyoruz. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.